İstanbul'da minibüs ücretlerine yapılan zam yarından itibaren geçerli olacak. Ama fırsatçı bir minibüs şoförü zamlı tarifeye şimdiden geçti. Tepki gösteren kadın yolcusunu da araçtan kovdu. Bir diğer noktada ise müşteri seçen taksici cep telefonu kamerasına yansıdı.
Ben 3 lira falan vermem size. Abi 10 lira veririm ben. Al al.
Günü gelmeden zamlı tarifeyi uygulamaya kalktı. İtiraz eden kadını ise minibüsten kovdu.
Bana al şu paranı, in aşağıya.
Aşağı da inmiyor.
Hayır, al şu paranı.
İstanbul'da %51,52'lik zam taksi ve minibüslerde yarın itibariyle uygulamaya konulacak. Pendik'teki bu minibüsçü ise yarını bekleyemedi, fırsatçılığa başladı.
Pazartesi günü geçer.
Öyle bir şey yok.
Yasal olarak zaten.
Arap. Bak onca insan burada mağdur. Bunların hepsi Arap arıyor. Para avcıları.
Tepki gösterenlere parmak salladı, küfür yağdırdı.
Kar maskeli silahlı çete gözlerine kestirdikleri kuyumcuyu soyup soğana çevirdi. 1 milyon lira değerinde altın çaldı. Çete üyelerinden birinin hırsızlığa